Valve'den büyük skin güncellemesi geldi. Valve ağam bizimle eğleniyor. Bundan artık sonuna kadar emin oldum. Gelin hep beraber güncellemeye bir göz atalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. 1 Nisan'da böylesine büyük bir güncelleme beklemiyordum. Bu yüzden bence bu güncelleme Valve'in bize 1 Nisan şakası olabileceğini düşünüyorum. Şayet skinleri incelediğimizde bunu daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Maksat skin olsun diye gelmiş bir güncelleme bana göre. Elle tutulur pek bir şey maalesef ki yok. Biliyorsunuz ki her çarşambadan çarşambaya haftalık drop oluyor. Bize 4 adet eşya veriliyor. Biri her türlü kasa, biri skin, diğer ikisi de çerçöp şey oluyor. Genel olarak düşen skinlerin koleksiyonu değişti. 3 adet yeni koleksiyonumuz var. CS Radiant, CS Ascent, CS Boreal diye. Bu koleksiyonları incelediğimizde açıkçası benim hoşuma gitti. Bunlar haftalık drop'tan düşecek. Yarın itibariyle düşmüş olacak. Şimdilik nasıl bir sistem olur? Direkt bu üstteki skinler düşer mi yoksa bunlar mı düşer bilmiyorum. Ama gelin buradaki skinleri bir ayaküstü hemen inceleyelim. Öncelikle bu skinlerin avantajı şu yönde olacak. Trade up meselesi. 10 tane aynı renkte skin'i birleştirdiğimizde, yani siz 10 tane bundan elde ettiğinizde, örnek veriyorum, bunu birleştirdiğinizde bunu yükseltebileceksiniz. Yani bu şekilde yükseltilebilir. Açıkçası skinlere baktığımızda M4A1S benim bir tık hoşuma gitti. Gerçekten güzel gözüküyor. USPS klasik ama susturucusu eğer altın detaylıysa çok güzel. Bu The Finals'teki AK'ye benzemiş. Deagle'ı beğenmedim. FAMAS'ı beğenmedim. MP9'u beğenmedim. Burada bir tek Zeus güzel. Şu üsttekiler haricinde bir tek Zeus güzel. Diğerlerini çok beğenmedim. Bu ilk koleksiyonumuzda. Bu ilk koleksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. CS Boreal'a geldiğimizde buradaki AWP bence inanılmaz güzel. Zaten oyunda yeşil skin kıtlığı var biraz. Glock çok temiz ve çok hoşuma gitti açıkçası. MP5'i beğenmedim. P90 ve USPS de çok güzel ama bence geri kalanı yine basit ve güzel değil yani. Bence bu 3 koleksiyondaki en iyi koleksiyon CS Radiant koleksiyonu olmuş. AK'si inanılmaz güzel duruyor. Gerçekten yüksek paralara satılabilecek nitelikte bir AK gibi görünüyor. Yine aynı şekilde USPS'i de çok güzel. Glock'u da M4A1S'i de çok güzel arkadaşlar. Eğer bu parlaksa gerçekten güzel görünüyor. Onun dışında biraz pastel boyayla boyanmış gibi. Deagle da çok güzel. Diğerleri yine çerçöp şeklinde ama bunların düşme oranları onu bilmiyorum. Oyuna gelen ilk değişikliğimiz bu şekildeydi. Bu 3 adet koleksiyondan artık haftalık drop alacağız. Bakalım neler olur, nasıl olur? Yarın itibariyle görmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdilik daha çok bir bilgi yok, bu kadarını biliyorum. Şimdi geldik güncellemenin büyük olan kısmına. Yani sözde büyük olan kısmına. Armor Pass'teki sınırlı eşya değiştirildi. Buraya yeni bir pompalı eklendi. Niye pompalı bilmiyorum. Skin güzel. Bir tık güzel.
Yani pompalı skin'i keşke buraya bir AK ya da M4 gelseydi. Şöyle de bir avantaj var. Buradaki Deagle'ı 25 yıldızla alabiliyorduk. Artık bu 15 yıldıza düşürülmüş ve bunun farklı varyasyonları var. Yine aynı şekilde anladığım kadarıyla bunlar, örnek veriyorum, şu en altta gördüğünüz, bu ekrandan ne kadar görebiliyorsanız şu en altta gördüğünüz diyelim en pahalısı olacak. En üstteki en basic olacak. Bu da çıkan paternlere göre kesinlikle değişiklik göstereceği anlamına geliyor. Açıkçası bu mantığı sevdim. Sana çıkabilecek alternatifleri göstermesi hoşuma gitti. Ama buraya limitli eşyanın bir adet XM pompalısı olması hoşuma gitmedi. Yeni tren koleksiyonumuz eklendi. Hemen gelin inceleyelim. Yeşil envanter sevenler için ucuza Galillar opsiyonu bence güzel, hoş duruyor. Aa, beğenmedim, bok gibi. Yani şurasının parlaklığına göre belki değişiklik gösterebilir ama benim hiç hoşuma gitmedi açıkçası P250. Onun dışında P90 gerçekten berbat. Bunu buraya koyanım ben amına koyayım. Çok affedersiniz ama öyle yani, gerçekten çok kötü bir skin. Hayatımda böyle kötü bir skin görmedim. Keşke full parlak olup full chrome tarzı bir şey yapsalarmış. Bu ne yani? Bu CZ de çok klasik. 10 tane CZ'den 9'a aynı şekilde görünüyor. Hiç güzel değil. AUG'u da beğenmedim arkadaşlar. Bu pompalı da hiç güzel değil. Bunu da çok beğenmedim. Bu UMP güzel. Açıkçası metro tasarımını sevdim. Onun dışında böyle renkli olması hoşuma gitti yani. Ama UMP ben oynamıyorum. Kötü pompalı. Ya bu glow'u çok ben sevemedim. Açıkçası 3 boyutlu gibi gözükmesi hoşuma gitti şu metro tasarımı. Üstü de güzel ama yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşalım. FAMAS bir tık güzel. Beyaz olması hoşuma gitti. Evet, Whiteout skin'i. Zaten Whiteout serisini çok beğeniyorum. Tec-9 de aynı şekilde bence çok güzel olmuş. Keşke şu tetik kısmı da beyaz olsaymış. Ama bence güzel, uygun fiyatlı olursa kesinlikle alınıp envanterde tutulabilir. Bence bu Uzi çok güzel. Bir tık karışık bir skin. Şuradaki kırmızı metal detayı ve şuradaki parlaklık beni benden aldı gerçekten. Uzi skinleri son zamanlarda hoşuma gitmeye başladı. Zeus skin'i ucuz bir alternatif. Bunu atölye skin tasarım kısmında da görmüştüm. Klasik bir tasarım. Eğer fiyatı ucuz olursa güzel bir seçenek olabilir. Bunun yerine çok daha iyi M4A4'ler var. Ama açıkça söyleyeyim, şuraların simli olması benim çok hoşuma gitti. Onun dışında gerçekten bir tık karışık bir skin. Bir de Hellfire mıydı neydi, o skin'e çok benziyor. Sadece şuranın parlak olması ekstra bir güzel. Ama alınır kullanılır, neden olmasın yani. MP9'a geldiğimizde açıkçası ben bu MP9'u beğendim. Pamuk şeker gibi gözüküyor. Bir de şu şarjörün ve Deadly Spin holo olması, üstünün de holo olması benim aşırı hoşuma gitti. Bakın ucu da holoymuş. Gerçekten güzel bir skin. Çok kötü AWP. Yani bunu elle mi çizdiler? Sanki el tasarımı gibi gözüküyor ama hiç beğenmedim. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Kötü. Kırmızı enderlikte olabilecek bir AWP değil. Yani üstündeki tasarımı çok kötü. Kesinlikle stickerlarla daha güzel bir şey yapılabilir. Train koleksiyonumuz böyleydi arkadaşlar. Sıra geldi son olayımıza. Yeni bir kasa eklendi. Fever Case diye arkadaşlar. Şunu hiç beğenmedim ama gelin buradaki skinleri tek tek inceleyelim. Şu olayı hiç beğenmedim. Eskisi çok daha güzeldi. Basic bir M4 30 cent falan olursa güzel olur. Şu siyah kısmı hoşuma gitti. Yeşil kısmına yani çok bir şey diyemeyeceğim. Çok bir yorum yapamayacağım. Ortalama bir M4. Alır mıyım? Eğer skinim yoksa alırım ama onun dışında almam yani. Çok kötü. Bu SSG güzel. Gerçekten güzel. Şu skobunun altın detaylı olması, şu çekme yerindeki şu A detayı beni benden aldı. Bu gerçekten güzel arkadaşlar. Sadece şuradaki muhabbetin şuralarda da biraz olmasını isterdim ben. P2000 eğer oynayanınız varsa sadece şurasındaki işlemeler güzel. USPS bence güzel. Yani şu susturucunun şöyle şekilli olması benim aşırı hoşuma gidiyor. Buradaki yeşil detay da çok hoş. MP9 Nexus var karşımızda. Şuradaki mavi detaylar çok hoşuma gitti. Onun dışında beğenmedim arkadaşlar. XM Mockingbird, Eminem'e buradan selam olsun. Yani klasik bir avcı pompalısı gibi. Sanki her an domuz avına falan çıkacak gibi hissettim kendimi. İşlemeli envanter seven varsa ona kullanılabilir. Onun dışında Deagle'a geldik. Deagle kesinlikle benim çok hoşuma gitti. Tek sevmediğim yanı çok deri, yani çok deri denmez de çok hayvan şeyi gibi gözüküyor. Yani hani Lacoste'dan timsah desenli timsah derisi çanta almışım gibi görünüyor. Onun dışında gayet güzel görünüyor. Bu görüntüsü çok hoşuma gitti benim. Elde nasıl duruyor ona bakalım. Yani elde de fena değilmiş açıkçası. Ama bu şekilde kesinlikle daha güzel duruyor. Özellikle şu kabzadaki yılan detayına bayıldım. Ejderli ve Zeus'lu. Zeus'tan sonra hoşuma gitmedi yani. Nova skin'i çok güzel. MP9'un böyle bir skin'i var. Onunki gibi gözüküyor. Benim aşırı hoşuma gitti. Nova oynamasam da kullanmak isteyeceğim, envanterimde olsun isteyebileceğim bir skin. Galil Kontrol skin'i var. Klasik bir Galil skin denebilir. Yani yoklukta gider, aman aman güzel değil. P90 Wavebreaker, bu AK-47 Ice Cold'a benziyor. İkisi güzel combo yapılabilir. P90 oynayan varsa kesinlikle değerlendirilebilir. Paterne göre şuraları renk değiştiriyorsa, örnek veriyorum bu full yeşil olursa ya da full turkuaz olursa güzel paralar edebileceğini düşünüyorum. Onun dışında benim hoşuma gitti yani, parlaklığı olsun şey olsun güzel görünüyor. Elde de bu şekilde. AK-47 bence kasanın en iyi parçalarından biri. Bir tık karışık, tam bir Wasteland oyuncusu AK'si ama kesinlikle benim çok hoşuma gitti. Şuradaki kill şeyleri olsun gibisinden kill them all, hepsini öldür, rush, yok et, terör. Bu detayları olsun benim açıkçası çok hoşuma gitti. Özellikle şu şarjör kısmındaki canavar mı denir artık? Yani Ghost Rider gibi benziyor biraz. Bu detay benim aşırı hoşuma gitti. Elle de bu şekilde görünüyor. Ve geldik bana göre kasanın en iyi parçasına. Arkadaşlar bu Glock muhteşem. Bu zamana kadar gördüğüm en iyi Glock skinlerinden birisi olabilir. Kesinlikle almak isteyeceğim, sahip olmak isteyeceğim bir Glock. Yani baksanıza şu gözlerdeki parlamalara, asalete muazzam iyi. Bence gerek yoktu bu UMP'ye. Üstündeki desen çok hoş gerçekten ama UMP'de olmamalı.
Bence UMP'ye gidecek bir skin değil. UMP Neo Noir'den sonra yok abi, bu sarmaz. FAMAS kötü trip, bad trip. Kesinlikle çok güzel. FAMAS oynamasam bile bu skin insanı FAMAS'a başlattırır, öyle söyleyeyim. Ve son olarak AWP Print Stream arkadaşlar. Bence güzel ama şöyle bir şey var. Şurası hiç hoşuma gitmedi. Yani buradaki şu siyah detay hiç hoşuma gitmedi. Ama görünce inanılmaz heyecanlandım. Kesinlikle güzel. Zaten Print Stream her türlü güzel. Ama şuradaki şu detayı hiç sevmedim. Lütfen Valve artık şunu CSGO'daki gibi yap. Şu Print Stream skinlerini artık CSGO'daki gibi yap. CS2'de gerçekten çok kötü. Yani CSGO'da bildiğin holoydu skin. Burada anca bu. Yani gerçekten CSGO'daki hali olsa tadından yenmez. Gelen güncelleme bu kadardı arkadaşlar. Yani sadece skin olsun diye gelmiş bir güncelleme. Bu yüzden 1 Nisan şakası gibi bir güncelleme dedim. Armory Pass hala alınır mı? Bence yeni kasa için alınır ama onun dışında kesinlikle şu an almaya değecek bir şey yok. Ayrıca şunu da unutmayın. Kasaya aldım açtım olayı yok. Ekstra olarak anahtar parası ödeyeceksiniz. Bunu lütfen unutmayın. Güncelleme buraya kadardı. Elimden geldiğince sizlere güncellemeyi aktarmaya çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesin mutlu ve keyifli bir bayram dilerim. Ayrıca bayramınız da kutlu olsun. Benden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar.